Herkese selam dostlarım. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Daha önce de söylediğimiz, sözünü verdiğimiz coin sepeti boğada kazandıracak boğa sepeti videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda özellikle araştırdığım, notlarını aldığım, üzerinde durduğum coinleri sizlerle paylaşacağım. Boğada hype yaşayabilecek, özellikle de tırnak içerisinde daha önce henüz bir boğa sezonu görmemiş önemli tokenlara yer vereceğiz bu videoda. Tabii ki de videoda bahsettiklerimizin hiçbiri birer yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öte yandan bir ilk önce şununla başlayalım. Boğa nedir? Ayı sezonu nedir ve kriptoda neden bu kadar önemli? Bilmeyenler için bunu da bir hızlıca anlatalım. Öncelikle içinde bulunduğumuz, şu an içinde bulunduğumuz dönem bir ayı dönemi, ayı sezonudur arkadaşlar ve ayı sezonunda genelde ne yapacağı belli olmayan görünümler olur. Yani kırmızı mumların yoğun olduğu bir düşüş trendinin olduğu döneme ayı dönemi, ayı sezonu diyoruz. Boğa sezonu nadiren rastladığımız ve beklediğimiz, aslında kripto yatırımcılarının da uzunca yıllar beklediği bir dönemdir. Sadece yükselen bir trendi, trendi olan, sadece yeşil mumları gördüğümüz bir dönemdir aslında ve sokakta da halk ağzında da sürekli boğa sezonunda kripto oldukça yoğun konuşulur. Bu yüzden de oldukça önemlidir. Bu videomuzda dediğimiz gibi daha önce boğa görmemiş tokenları, özellikle de gelecek vadeden boğada en az elli x, yüz x ya da high pump yaşatacak, pump yaşatabilecek tokenları sizlere aktarmaya çalışacağız inşallah. Videoya geçmeden önce şu bilgiyi de verelim. Videoyu beğenirseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Abone olarak da YouTube kanalımıza, CoinCim kanalımıza destek olmuş olursunuz diyorum ve videoya geçelim. Boğa sepetimizin birinci sırasında G R T alan koduyla The Grab var arkadaşlar. The Grab bir yapay zeka token'ı, bildiğiniz üzere yapay zeka son zamanlarda aldı başını gidiyor. Hayatımızın her alanında resmen karşımıza çıkan bir e, yenilik, bir teknoloji aslında ve bunun tabii ki de tokenlarına, yapay zeka tokenlarına yansımama gibi bir lüksü yok. Yarın bir gün boğa gelecekse eğer ve boğa sepeti yapılıyorsa mutlaka bunun içine bir yapay zeka token gelmesi lazım. Burada da bizleri e, The Grab karşılıyor. The Grab'ta baktığımız zaman, araştırmalarımıza, CoinMarketCap'lere baktığımız zaman Binance, Coinbase, Kraken gibi, KuCoin gibi büyük borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. Anlık fiyatı sıfır nokta sıfır sekiz dolarlarda. Fiyat bandı arkadaşlar yüzde sıfır kırk üç şu an değer kazansa da e, tabii ki de yüzde yirmide hacmi de şişmiş. Önemli olan tabii burada low ve A T H noktaları. A T H'si iki nokta seksen sekiz dolarlara kadar yükselmiş. Bundan yaklaşık üç yıl önce iki bin yirmi bir yılında. Onun haricinde şu anki seviyelerine kadar gerilemiş. Yani potansiyeli olan, potansiyelini yakalayabilecek bir, e, yapay zeka token'ı diyebiliriz. E, burada tabii ki de Ticker Up Market, yani değerlendirdik buraları. E, bir Web üç DeFi teknolojisi token'ı, yani yapay zeka token'ı da desek yeridir. E, bunu birinci sıraya eklemek istedim. The Grab bizim, e, boğa sepetimizin şu anda birinci sırasında arkadaşlar, bir yapay zeka token'ı. Gel gelelim ikinci sırasına Kaspa'ya. Kas ko-, e, koduyla Kaspa burada sıfır nokta sıfır beş, e, dolarlarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar Kaspa'nın. Yine burada KuCoin gibi Gate, e, Gate nokta i o, Bybit, Gate nokta i o, Bitget gibi, M E X C gibi de büyük borsalarda listelendiğini görüyoruz. Burada Binance'ı göremiyorsunuz. Binance, e, tabii ki de Kaspa'yı listeler mi listelemez mi bilinmez ama yarın bir gün boğada zaten fiyat bandı yükselirse Binance borsasının listelemesiyle birlikte ivmeyi arkasına alır. Buradan, e, gider arkadaşlar. Tabii boğada, boğa sepetinde önemli bir tokenımız Kaspa. Kaspa'yı da sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. All time high, yani A T H noktası sıfır elli üç kırk altılarda, yani çok böyle, e, aman aman zaten A T H noktası yakalamamış, boğa görmemiş arkadaşlar. E, low en düşük noktası burada bakın bir iki üç üç sıfır on altı noktası ve iki bin yirmi ikide yaşamış en düşük noktasını. E, boğa görmeyen tokenlar tabii ki de boğada daha önemli bir hale geliyor. Bunu unutmamak da gerek. O yüzden Kaspa'yı da aldık. Kaspa'yı da aşağıdan, e, şuradaki yer Kaspa News'ten inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaspa'da dediğim gibi güzel bir boğa sepeti token'ı olabilir. Gel gelelim diğer boğa sepeti token'ımıza. Bizlerin de yakından takip ettiği Lunc arkadaşlar. Lunc ile ilgili zaten çok fazla video çekiyoruz. Şimdi bizleri ilk defa izleyen dostlarım varsa Lunc'a da mutlaka diğer kartlardan, diğer videolardan Lunc'a da gidebilirler. Lunc token'da arkadaşlar zaten yüz on dokuz yüz yirmi dolarlara kadar al, e, A T H yakalamış. All time high noktası yüz on dokuz dolar. iki yıl önce yaşadığı büyük çöküşten sonra, hani şu hatırlayın, e, Bitcoin'i bile etkileyen büyük çöküşten sonra bu seviyelerine geriledi. Fakat potansiyeli yüksek, topluluğu sağlam bir token. Boğa sepetinde de bizim en gözde favori tokenımız, zaten kanalımızda Lunc Coin üzerine kurulmuş bir kanal arkadaşlar. Yakından takip ediyoruz Lunc Coin'i, Terraform ekosistemine. Gel gelelim diğer tokenımıza. Ripple X R P koduyla son boğa sepeti tokenımız. Tabii ki de bu boğa sepeti birinci videosu, onu mutlaka söyleyelim. İkinci, üçüncü videoları da gelecek boğaya kadar elimizden geldiğince boğa sepetimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ripple'ın menkul kıymet değildir açıklamasından sonra yakaladığı bir ivme, yakaladığı bir popülerite vardı. S E C tarafından menkul kıymet değildir onaylanmasıyla birlikte dostlarım Ripple'da gözde bir token haline geldi. All time high noktası üç dolarlara kadar yaklaşık altı yıl önce yakalanmış üç dolarlara kadar yükselmiş. E, all time low noktası A T L noktası ise burada çift sıfır iki dolarlara kadar düşmüş bir token. Ha, boğa yaşamış mı? Tabii ki de yaşamış ama şu anki seviyeleri arkadaşlar yine söylüyorum potansiyele yaklaşabilecek seviyeler. Burada yine e, boğada pump yakalayabilecek, boğada yükseliş yakalayabilecek tokenları sizlere aktarmak istedim bu şekilde. Elimden geldiğince de araştırmalarımı yaptım. Detaylandıracağız tabii hepsini ayrı ayrı detaylan-, detaylandırdığımız bir diğer video olacak ama şu şekilde olduğunu boğa sepetimizin söyleyebiliriz dostlarım. Yine gün içerisinde videolarımız da gelir. Boğa sepeti videosu iki, Boğa sepeti videosu üç de gelir. Sizlerden ricam eğer bu boğa sepeti videosunu beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar ki bizler de diğer videoları o şekilde yapalım. Boğa sepeti iki, Boğa sepeti üç videomuzu. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdaki linkleri, açıklamalarda ve yorumlardaki linkleri de inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.